Evet yarenler. Gezginler doğa sever. Muhteşem bir ovadayız, kanyonda. Harika. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Geçen gelmiştik keşfe burayı. Orada deve var. Kocaman bir deve yatıyor.
Evet. Şurada.
Evet, deve işareti.
Harika bir deve işareti.
Bugün de tersine güzel bir kasa bulduk.
Evet.
Muhteşem. Elimizden koymuş gibi bulduk.
Evet.
Geçen sefer fark etmemiştik. Bu tarafı gezmemiştik. Ama bu sefer gezdik. Karşılarda, bu tarafta.
Evet. Karşıda değil mi deve?
Evet, karşıda. Deve şu tarafta.
Evet. Muhteşem.
Evet. Ama kasamızı söylemeyelim.
Harika bir...
Bize kalsın.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Bizi takipte kalın arkadaşlar.
Değerli arkadaşım bir araştırma yaptı, güzel.
Kanyonun derinliğine bir bakın.
Evet. Evet.
Burası çok derin.
Muhteşem bir kanyon bura arkadaşlar. Evet. Tarihi çok güzel buranın. Evet. Derinlik ta ora kanyonun derinliği. Evet.
Evet.
Muhteşem yerler var.
Çok iyi sel gelmiş bunu aşağı.
Evet. Kanalımızı takip edip like atmayı unutmayın yarenler.
Evet arkadaşlar.
Gezginler doğa sever.
Lütfen abone olun.
Gezginler ailesi.
Aynen.
Araştırmacı diyor. Doğa araştırmacısı.
Geziyoruz.
Evet. Baba doğayı geziyoruz, muhteşem.
Doğayı geziyoruz.
Cancağızlarım takipte kalın yarenler.